Ken, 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 ah! Ken!
Ne oldu ya?
Çok sıkıldım.
Hmm. Ay. Ay bir kendime geleyim de şöyle. Barbie, benim aklımda ne zamandır bir şey vardı bak. Şöyle bir dağ yürüyüşü yapalım mı senle, ne dersin?
Aa, kulağa hoş geliyor. Hemen topuklu ayakkabılarımı alayım.
Barbie, ben sana dağ yürüyüşü dedim, podyum yürüyüşü değil.
Ay, o zaman şu elbiseyi alayım. Fotoğraf çekiliriz daha da.
Of Barbie. Ah.
Hmm, tamam Ken, tamam. Buldum. Şu çantayı alayım bari. Ay boyum yetmedi. Sandalyeye çıkayım. Hoppa. Ay, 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 ay.
Barbie, Barbie iyi misin?
Hiç iyi değilim Ken. Sanırım ayağım kırıldı. Hissetmiyorum. <laughs> Orada mı Ken?
Orada, orada yerinde.
<laughs>
Ah Barbie, niye çıktın ki sandalyeye? Uzat ayağını, uzat. Barbie, ben doktoru arayacağım. Ah ah. Evet evet doktor hanım, o sokaktan girin. Evet, karşınızda büfe var, orayı da gördünüz. Heh, oranın üst katı. Tamam, ben size kapıyı açıyorum efendim.
Ay ben biraz ilgisini çekmek için yapmıştım. Ama sahiden de doktor çağırdı.
Buyurun.
Geçmiş olsun. Ay, ay doktor acıyor acıyor. Dokununca bile çok acıyor, dayanamıyorum. Hemen bir röntgen çekeceğim. Hmm, kırılma yok. Hatta burkulma bile yok. Ay olur mu? Düştüm işte düştüm. Kendi şahit. Tamam tamam biz yine de bir bakalım.
Acıyor mu? Çok acıyor doktor.
Hıh, ben bir su getireyim Barbie.
Bir şey olmadığına eminim Barbie. Ne oluyor? Ay, sizi buraya kadar meşgul ettik. Ken bu aralar çok ilgisiz, çok. Ben de böyle küçük bir şaka yapayım demiştim. Barbie, hastalık kullanarak ilgi çekmeye çalışmak veya şaka yapmak hiç doğru değil. Ay doktor, biliyorum da en azından küçücük bir sargı yapsam bacağıma. Tamam Barbie, ben de bir an önce işimin başına döneyim.
Suyunu getirdim Barbie. Aa? Doktor hanım, hani bir şey yoktu. Sargı var bacağında.
Geçmiş olsun. Benim başka hastam daha var. Ay, doktorluk da zor meslek.
Neyse. Barbie al suyunu iç. Alsana Barbie.
Hı hı.
Barbie elin sakat değil sonuçta, al.
Hı hı.
<laughs>
Ay ne kadar romantik. Bana eliyle su içiriyor.
Barbie sende bir tuhaflık var ama çözemedim.
Ay Ken, böyle kötü kötü şeyler. Ay, daraldım evde artık. Biraz gezsek mi?
Bu ayakla mı gezeceksin? Barbie sakatlandığını ne çabuk unuttun sen.
Aa, doğru, ayağım of of nasıl ağrıyor. Ay, neyse ben başka bir şeyler bulurum. Aa.
Neyse geçmiş olsun Barbie. Sen dinlen, ben de salonda maç izleyeceğim, tamam mı? Bir şey olursa, bir ihtiyacın olursa seslenirsin.
Hmm, Ken!